Altın yüzüm kırıldı hey. Suya düştü su duruldu hey. Dediler yarın de gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine vay. Dediler yarın de gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine vay.
İpek Hattat adlı bir iş kadını evine davet ettiği bir kuryeyi işkence yapmış. Bunu basından öğrendik. Elbette bu kötü. Ancak burada bir yanlış var. Bu bir işkence değil, eziyet. İşkenceyi kamu görevlisi yapar ve zaman aşımı yoktur. Eziyeti sivil vatandaş yapar. Yani eziyet ve işkence aynıdır. Cezalarının da aynı olması gerek. Ancak çok çok farklı. Eziyet suçunda karşıdaki kişinin onurunu, kişiliğini, psikolojik yapısını aşağılama vardır. Kaba dayaktan farkı budur. Ve normalde cezaları ağırdır veya ağır olması gerek. Yani e, hüküm ertelenebiliyor, para cezasına çevrilebiliyor. Bunların düzeltilmesi gerek. Eziyet suçu insanlığa karşı bir suçtur. Çünkü insanların çaresizliğinden yararlanır. Benzer şekilde bir e, çırak balıkçıya gitmiş, ustasından para istemiş, parasını, yine dayak yemiş. Yani eziyet görmüş. Bunların üzerine gitmeliyiz. Çünkü hepsi insanlığa karşı bir suç.
Atımın da nalı yoktur ey.
Üzerinde çulu yoktur ey. Göl başında yolu yoktur, git gelemem emmim kızı. Tel tel tellerine kurban olam dillerine vay. Göl başında yolu yoktur git.